Selamlar. Kripto piyasası şu anda, hani derler ya, tam bir yol ayrımında. Uzmanlar resmen ikiye bölünmüş durumda. Gelin bakalım ne oluyor, ne bitiyor? E haliyle herkesin aklında aynı soru var. Bu düşüş sonun başlangıcı mı yoksa o beklenen büyük ralliden önceki son fırsat mı? İşte bu bölümde iki tarafın da argümanlarını masaya yatıracağız. Bakalım kimin kozları daha güçlü. Her şeyi başlatan o rakam. İşte bu. Eksi yüzde altı nokta altı. Düşünsenize, toplam kripto piyasası sadece bir haftada bu kadar düştü. O güzelim kazançlar var ya, puh, hepsi gitti. E haliyle ortalıkta bir anda karıştı tabii. Şimdi madalyonun ilk yüzüne bakalım. Yani karamsar tarafa, ayılara. Onlar diyor ki bu gördüğünüz sadece bir düzeltme falan değil, çok daha büyük bir fırtına geliyor, hazırlıklı olun. İşte bu dramatik sözler de hani o meşhur kripto eleştirmeni var ya, Peter Schiff, ona ait. Adam durumu o kadar ciddi görüyor ki kripto kışı demiyor, kripto buz çağı diyor. Yani diyor ki bahar falan gelmeyecek, unutun o işi. Ayıların ne kadar endişeli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Peki bu karamsarlık nereden geliyor? Birincisi Fed'in faiz indirimleri. Şimdi ilk duyunca aa ne güzel diyebilirsiniz ama tarihe bakınca işler biraz garip. Ne zaman Fed faizleri indirmeye başlamış, arkasından borsalarda büyük çöküşler gelmiş. Yani iyi haber gibi duran bir şey aslında hep kötüye işaret etmiş. E bir de üstüne Bitcoin, Ethereum gibi babalar kritik desteklerini kaybetmiş durumda. Solana'nın yüzde on dokuz buçuk düşmesi de cabası. Bu da satış baskısının genele yayıldığını gösteriyor. Tamam, piyasadaki genel hava bu. Ama asıl önemli olan rakamlar ne diyor? Zincirüstü veriler ne anlatıyor bize? İşte tam bu noktada çok ama çok kritik bir göstergeye bakmamız lazım. Bunu şöyle düşünün, bu piyasaya yeni girenlerin, hani o kısa vadeli yatırımcıların maliyet ortalaması. Yani ne kârdayım ne zarardayım dedikleri o sihirli çizgi. Fiyat bu çizginin üstündeyse herkesin keyfi yerinde. Ama altına indi mi işte o zaman panik çanları çalmaya başlıyor. Ve evet, tahmin ettiğiniz gibi şu an tam olarak o durumdayız. Bitcoin bu kritik çizginin altına inmiş durumda. Analistler diyor ki, eğer fiyat hızla kendini yukarı atamazsa ve bu seviye artık bir duvar yani direnç haline gelirse, işte bu ayı piyasasının başladığının en güçlü kanıtlarından biri olabilir. Durun durun. Peki ya bütün bu olanlar sadece bir oyunsa, bir aldatmacaysa? Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve boğalara, yani piyasanın yükseleceğine inananlara kulak verelim. Onlara göre bu panik havası tamamen planlanmış bir tuzak. Ayı tuzağı dediğimiz şey de tam olarak bu zaten. Piyasayı bir anda aşağı çekerler, küçük yatırımcılar korkup satar, büyük balıklar da dipten malı toplar. Yani boğalara göre bu düşüş sonun başlangıcı falan değil, tam tersi, fırtına öncesi sessizlik. Peki bu tezi ne destekliyor? Kripto piyasalarının o meşhur döngüsel yapısı. Biliyorsunuz tarihsel olarak piyasa hep üç aşamadan geçer. Boğalar diyor ki sakin olun, biz daha ikinci aşamadayız. Hani o döngünün ortasındaki düzeltme var ya, işte tam oradayız. Bu sondan bir önceki durak.
İşte boğaların en büyük kozu da burada. Normalde piyasa çökeceği zaman bize sinyal veren bir sürü alarm vardır, değil mi? Ama şu an o alarmların hiçbiri çalmıyor. Mesela piyasanın ne kadar şiştiğini gösteren M V R ve Z skoru gayet normal seviyelerde. Yatırımcıların coşkusunu gösteren fonlama oranları sakin. E meşhur korku ve açgözlülük endeksi de aşırı açgözlülük modunda değil. Yani boğalar diyor ki daha parti yeni başlıyor, nereye gidiyorsunuz? Bir de işin arz talep boyutu var ki o da boğaların elini güçlendiriyor. Bakın veriler ne gösteriyor? Uzun zamandır elinde Bitcoin tutanlar, yani hodlerlar satış yapmayı bırakmış. Ama diğer taraftan kurumsal firmaların iştahı hiç kesilmemiş, alıma devam ediyorlar. E basit ekonomi kuralı, satılan mal azalıp alan çoğalırsa ne olur? Fiyatlar için genelde iyi olur. Gördüğünüz gibi iki tarafın da argümanları sağlam. Peki kim haklı çıkacak? İşte şimdi önümüzdeki günlerde gözümüzü dört açıp izlememiz gereken o kilit sinyallere gelelim. İşte bu tablo aslında sizin için bir kontrol listesi. Ayıların gözü, Bitcoin o kritik maliyet seviyesinin altında kalacak mı, Fed ne yapacak gibi konularda, boğalar ise kurumsallar alıma devam ediyor mu, holderlar satıyor mu diye bakıyor. Yani önümüzdeki haftalarda hangi senaryonun gerçekleşeceğini anlamak için bu göstergeleri çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Evet, bütün kanıtlar, bütün argümanlar masada. Ve bu durum bizi yine en başa, o büyük soruya geri getiriyor. Kripto piyasası kelimenin tam anlamıyla bıçak sırtında. Önümüzdeki haftalar ya her şeyin sıfırlandığı o büyük düşüşü ya da belki de tarihin en büyük rallilerinden birinin başlangıcını getirecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu gördüğünüz fırtına öncesi sessizlik mi yoksa fırtınanın ta kendisi mi? Bir sonraki analizde görüşmek üzere.